Deniz Kurdu iki bin yirmi beşte T B üç sürprizi. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından yürütülen Deniz Kurdu iki bin yirmi beş tatbikatı kapsamında iki adet Bayraktar T B üç SİHA T C G Anadolu gemisine başarıyla konuşlandı. dokuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde Keşan'dan havalanan P T üç ve P T dört kuyruk numaralı iki Bayraktar T B üç SİHA, T C G Anadolu'ya intikal ederek konuşlandı. Konuşlanmanın ardından gemi üzerinde mühimmat yükleme testleri icra edildi. Her iki SİHA da gemiden art arda kalkış ve iniş yaptı. Bu süreçte kontrol faaliyetleri T C G Anadolu üzerindeki Yer Kontrol İstasyonu Y Y K aracılığıyla eş zamanlı olarak yürütülüyor. Görevler yapay zeka destekli sistemle yürütülüyor. Tüm kalkış ve iniş işlemleri Baykar tarafından geliştirilen yapay zeka destekli görev algoritmalarıyla tam otonom şekilde gerçekleştiriliyor. Tatbikat kapsamında P T üç ve P T dört kuyruk numaralı Bayraktar T B üç SİHA'lar ikişer adet M A M L ile kara hedeflerine salvo atışı yapacak. Atışların ardından SİHA'lar T C G Anadolu çevresinde kol uçuşu ve selamlama geçişi icra edecek. Seçkin Gözlemci Günü'nde sahne alacaklar. Bu görevlerin on dört Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde düzenlenecek Seçkin Gözlemci Günü kapsamında tatbikat senaryosunun bir parçası olarak gerçekleştirilmesi planlanıyor. Böylece Bayraktar T B üç SİHA'lar gemi konuşlu operasyon yeteneklerini üst düzeyde sergilemiş olacak. İlk otonom kalkış ve iniş geçmişte başarıyla tamamlandı. Bayraktar T B üç, dünya havacılık tarihinde kısa pistli bir gemiden tam otonom kalkış ve iniş yapan ilk SİHA olarak yirmi iki Nisan iki bin yirmi beşten itibaren T C G Anadolu'da yürütülen testlerde toplam yirmi dört sorti gerçekleştirdi. yirmi beş Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Keşan'dan kalkan dördüncü prototip T B üç P T dört ilk kez gemiye iniş yaparak test sürecine katıldı. Bu gelişmeyle birlikte T C G Anadolu'da ilk kez iki milli SİHA aynı anda konuşlanmış oldu. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için abone ol.